Herkese merhaba. 3D yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 30. testi çözeceğiz. Bu test birebir ÖSYM testi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyoruz. 2,1 birin üstünde devir var. Artı 7 demiş. Önce burayı bir yazalım. Sayının tamamı 21. Eksi devretmeyen kısım 2 bölü. Virgülün sağ tarafına bakıyorum. Devreden kadar 9. Bir tane 9 yazdım. Devretmeye kadar 0 yazacaktım ama yok zaten devretmeyen. Artı 7. Bölü diyorum. Diğer tarafı da aynısını yapıyorum. 5 bölü 9 demektir. Uzatmaya gerek yok artık orayı. Toparlıyorum şimdi burayı. 19 bölü 9 geldi. Artı 7. Bölü. 9 ile 4'ü çarptım 36. 5 de buradan geldi. 41 bölü 9 olmuş. Bunu da düzenlersek eğer 9 ile 7'yi çarptık 63 geldi. 63 19 daha 82 bölü 9 geldi. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarp. 9 bölü 41 olarak yazdım. 9'lar sadeleşti. 82 de 41'e bölündü. 2 olarak geldi. Bu durumda cevabımız da Denizli seçeneği oldu. Geldik şimdi ikinci soruya. Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 4 litrelik kısmını önce 4 eşit parçaya. 4 eşit parçaya bölmüş önce bak. Büyük olan çizgilere bakıyorum. Birincisi şurada, ikincisi şurada, üçüncüsü burada. Şöyle parçalar. Toplamda 1, 2, 3, 4. 4 parçaya bölmüş bu şekilde. Sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. İçindeki küçük alanları görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Her biri 5 eşit parçaya bölünmüş. Küçük küçük. Emel içinde 4 litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Şöyle bir görünüm oluşuyor. Buna göre Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir? Yani şuraya gelene kadar bak şurada zaten buraya kadar su içmiştir değil mi? Biz buraya kadar gelene kadar kaç litre su içmiş buna bakıyoruz. Şimdi biz bunların büyük olan bölümlerin her birini 1 litre olarak sayarsak ki zaten öyle 4 litredir tamamı, her biri 1 litredir. O zaman şuraya gelene kadar 1 litre su içmiş olacak bu. Şurası 1 litre. Yani 1 tam olarak yazabiliriz onu. 1 litreden sonra küçük parçalara bakıyoruz. 5 eşit parçaya bölündüğü için paydası 5 oldu. Peki şu işaretlediğim yere gelene kadar 1, 2, 3 parça gelmiştir. Bu durumda 5 ile 1'i çarptım 5, 3 de buradan 8 bölü 5 olarak gelecektir. Cevabımız da Edirne seçeneği olacaktır. Geldik 3. soruya arkadaşlar.
A ve B ardışık çift doğal sayılardır. OBEB AB 2x eksi 22'dir. Şimdi burada bizim bir yorum yapmamız gerekiyor. Ardışık çift sayıları düşündüğümüzde birkaç tane örnek üzerinden düşünelim. Mesela 2 ile 4. Bunların ortak böleni nedir? 2'dir. 4 ile 6 olsa ortak bölenleri yine 2 olur. 6 ile 8 olsa ortak bölenleri yine 2 oldu. 8 ile 10 olsa ortak bölen yine 2. 10 ile 12 olsa ortak bölen yine 2. Yani her türlü bunların ortak böleni 2 oluyor eğer ardışık çift sayıysa bunlar. Bu durumda bunlar ardışık çift sayısı bu da 2'ye eşit olacaktır. Bu durumda 2x eksi 22 eşittir 2. 2x eşittir 24 geldi. X de buradan 12 olarak geldi. X 12 olarak bulduk. Yani bunların OKEK'leri aslında nedir? 12'yi yerine yazdığımızda 12 artı 132'den 144'tür OKEK'leri. Şimdi artık A ile B için yorum yapacağız. 144 bulmuştuk OKEK'lerini. 144'ü bir çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1 şeklinde geldi. Peki bunların OBEB'leri 2'de. Yani bu ne demektir aslında? Bir tane 2, A'da da B'de de bir tane 2 vardır. Onu bir yazalım. A'da da B'de de birer tane 2 vardır. Hatta şu 2'yi seçelim. Bu hem A'dadır hem B'dedir. Ama bundan sonra hiçbir şekilde ortak olarak ne 2 bulunacak ne 3 bulunacak. Bunu sağlaması için geri kalan bütün ikileri A'ya, 3 tane 2 kalmıştı. 3'ünü de A'ya, bütün 3'leri de B'ye yazarsam bu durumda bunların OBEB'leri yani ortak bölenleri sadece 2 olacaktır. Bu da hem OBEB'ini sağlayacaktır hem de OKEK'lerinin 144 olmasını sağlayacaktır. A bu durumda 16'dır. B de bu durumda 18'dir. Toplamları 16 artı 18'den 34 olarak gelir. Bursa seçeneği olur. Geldim şimdi dördüncü soruya arkadaşlar. ABC ve DEF 3 basamaklı doğal sayılarının toplamı 714'tür. Yukarıda gösterilen iki toplama işleminin sonucu hizalama yanlışlığından dolayı X ve Y bulunmuştur. Buna göre X artı Y toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada A, B, C ve D, E, F'ye gelişigüzel sayılar vereceğim. 3 basamaklı. Mesela A, B, C'ye 614, D, E, F'ye 100 versem sağlayacak, bunların toplamları 714 olacak. Siz isterseniz farklı sayılar verin. Yeter ki toplamları 714 olsun. Şuradaki işlemi her türlü sağlayacaktır. Bak şimdi 600, ABC yerine 614 yazdım. DEF yerine de şöyle 100 yazdım. Bu durumda toplamları ne geldi? Şuradan 0, 4, 2, 6 geldi. 6240 geldi.
Sağ tarafta da yine aynı şekilde 614 bu sefer de şöyle sola kaydırılmış, bu şekilde yazılmış. 4 geldi, 1 geldi, 6 geldi, 1 geldi. 1614. Eğer bunları toplarsak bu x artı y'nin toplamını istiyordu bizden. 6240 artı 1614. Topladım. 4, 5, 8, 7, 7854. Siz isterseniz dediğim gibi farklı sayılar verebilirsiniz burada. Yeter ki toplamları 714 olsun. Sonuç her türlü buradan 7854 olarak gelecektir. Geldik 5. soruya. Şekilde aşağıdaki şekil eş tuğlaların yatay ve dikey döşenmesiyle oluşturulan bahçe duvarının bir bölümünü göstermektedir. Tuğlaların ayrıtlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre duvarın H ile gösterilen yüksekliği kaç santim olabilir diye sormuş. Şimdi bunlar dikdörtgen olduğuna göre şuraya ben x desem, şöyle uzunluklarına x desem, genişliklerine de y desem, şunlar da y olsun. Hatta şurası da genişliği olduğu için şuraya y diyebilirim. Şunun tamamına x diyebilirim. Şurası yine y olacaktır. Buranın tamamı x olacaktır. Şurası yine y olacaktır. Şimdi şöyle uzunluk olarak baktığımızda 1, 2, 3, 4. 4x oldu burası. Son yazdığım yerde de yine aynı şekilde uzunluk olarak yazdığımızda y'lerden 1, 2, 3y var. X'lerden de 2x var. Bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla 2x'i sol tarafa atarsam 2x eşittir 3y olarak gelecektir burası. Yani x ile y'yi nerede eşitleyebiliriz? 6'da eşitleyebiliriz. X yerine 3k, y yerine de 2k diyebiliriz bu durumda. Peki şunu duvarın tamamı 4x demiştik ya duvarın tamamına. X 3k'ydı. Bu durumda 4x kaç olacaktır? 12k olacaktır değil mi? Bize neyi soruyordu? H ile gösterilen yüksekliği kaç santim olabilir diyordu. Şunun tamamı yani bu 12k kaç olabilir? Bunun da birer tam sayı olduğunu söylemişti. Uzunlukların tam sayı olduğunu söylemişti. Demek ki 12'nin katı olan bir şey olması gerekiyor. 35 12'nin katı değil, 40 değil, 56 değil, 75 değil ancak 60 12'nin katıdır. Bu durumda 60 olabilir diyeceğiz. 6. sorudayız. Aşağıda verilen A, B ve C sayılarının asal çarpanlara ayrılmış şekli verilmiştir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor bize.
Şimdi üçünü de ayrı ayrı bir değerlendirelim. A, B, C. A burada 2'ye bölünmüş D gelmiş. 2'ye bölünüyor, bir kalsın. Sonra tekrardan 2'ye bölünmemiş, o yüzden aynısını yazmış. Sonra D buradan 3'e bölünmüş N gelmiş. Demek ki 3 de var bunun çarpanı olarak. Sonra N 5'e bölünmüş 1 gelmiş. Demek ki 5 de var çarpanı. Şimdi B'yi inceliyorum. B 2'ye bölünmüş E gelmiş. O zaman 2'yi aldım. E 2'ye bölünmüş K gelmiş. Tekrar 2 aldım. K 3'e bölünmüş 1 gelmiş. O zaman 3'ü de aldım. C'ye bakıyorum. C 2'ye bölünmüş F gelmiş. 2'yi aldım. F 2'ye bölünmemiş. Tekrar F gelmiş. O yüzden 2'yi tekrar almıyorum. F 3'e bölünmüş M gelmiş. 3'ü aldım. M 5'e bölünmüş L gelmiş. 5'i de aldım. L 7'ye bölünmüş 1 gelmiş. 7'yi de aldım. Şimdi A buradan kaç geldi? 6 çarpı 5'ten 30 geldi. B buradan 12 geldi. C kaç geliyor bakalım. 7 çarpı 5 35. 3 çarpı 2 6. 35'i 6 ile çarparsak 210 olarak gelecektir. A artı B artı C. 210 artı 30 artı 12. 240, 252 olacaktır. O da Ceyhan seçeneği olacaktır. Geldik şimdi 7. soruya arkadaşlar. Üzerinde birden 100'e kadar olan doğal sayılar yazılı 100 top aşağıda verilen koşullarla bir makineye sırasıyla düşmektedir. Düşen topun üzerinde yazan sayı 5 ile tam bölünüyor ise makinenin lambası bir defa yanıp sönmektedir. Düşen topun üzerinde yazan sayı 5 ile tam bölünmüyor ise makinenin lambası 3 defa yanıp sönmektedir. Buna göre bütün toplar makineye atıldığında makinenin lambası kaç defa yanıp söner diye sormuş. Şimdi birden 100'e kadar olan doğal sayılar yazılı 100 tane top varmış. Burada kaç tane 5'e bölünen sayı vardır? Bizim bunları önce hesaplamamız lazım. Yani 5, 10, 15, 20 değil mi? Böyle devam edecek. 85, 90, 95, 100 diye bitireceğiz. Kaç tane burada sayı vardır? Terim sayısını hatırlıyorsunuz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 100 eksi 5'ten 95, 5'e böldüm 19, 1 de buradan 20 geldi. Demek ki 20 tane 5'in katı sayı var. 20 tane. Şimdi 5'e tam bölünüyorsa ne demiştik biz? Bir defa yanıp sönmektedir. O zaman yazıyorum. 20 çarpı 20 tanesi, her biri bir tane yanıp sönecek. Artı dedim. Şimdi 20 tanesi 5'e bölünüyorsa geri kalan 80 tanesi, burada 100 tane sayı vardır toplamda. Geri kalan 80 tanesi de 5'e bölünmüyordur. 80 tane 5'e Bölünmeyen sayı var diyebiliriz. Bu durumda 80 çarpı 5'e bölünmeyenlerde 3 defa yanıp sönüyordu. Dolayısıyla 20 artı 240'tan cevabımız 260 olarak gelecektir. O da Ceyhan seçeneği olacaktır. 8. sorudayız arkadaşlar. Alt alta çarpma işlemi yapan Salih 13 ile 26'yı çarparken çarpanlar yer değiştirdiğinde aşağıda verildiği gibi birinci ve ikinci satırlardaki sayıların değişmediğini fark ediyor. Bak burada da birinci satırda 78 geldi, burada da 78 geldi. İkinci satırda burada da 26 geldi, burada da 26 gelmiş. Salih alt alta çarpma işleminde farklı iki sayı çarpılırken çarpanlar yer değiştirdiğinde satırlardaki sayılar değişmiyorsa çarptığı sayılara birbirinin kuzen sayıları adını veriyor. Buna göre 46'nın iki basamaklı kuzen sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bu soruyu dikkatli bir şekilde takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru bu. 46 sayısına baktığımızda önce şunu bir inceleyelim, sonra 46'ya gelelim. Bak burada ne yapmış? 13'te 26'yı çarpmış, şu sonuçları elde etmiş. Sonra yerlerini değiştirmiş. Yine birinci satırla ikinci satır aynı. Şimdi ilk olarak 6 ile 13'ü çarpmış, 78'i elde etmiş. 6 ile 13'ü çarpmış, 78'i elde etmiş. Sonra 3 ile şu yukarıdaki 3 ile de 26'yı çarpmış aslında, değil mi? Bak şunlar yer değişince ne olacak? 3 ile 26 çarpılacak. 3 ile 26'nın çarpımı ile 6 ile 13'ün çarpımı birbirine eşit olduğu için bu durumda bunlar kuzen sayılardır aslında. Biz de böyle bir şey arayacağız. 46 için arayacağız tabii ki biz. 46'yı düşünüyoruz şimdi. Bir bakalım 46'yı inceleyelim. Eğer şuradaki sayı 1 olsaydı, şöyle 1 olsaydı. 1 ile 46'nın çarpımı 1 çarpı 46 diyorum. Eşittir. Buradaki 6 ile de bir şeyin çarpımı. Şuradaki x'in ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? 6 ile x1'in çarpımı eğer buraya x dersek. 6 ile neyin çarpımı 46 yapar? Hiçbir şeyin. Demek ki orası 1 olmayacak. Bak birinciyi eledik. Bunlara bakacağız teker teker. 46 ile şimdi şuranın 2 olma ihtimalini düşünüyorum. 2 ile 46'nın çarpımı 6 ile bir sayının çarpımına eşit olabilir mi? Buna bakacağız şimdi. 46 ile 2'yi çarptım. 92 olarak geldi. 92 6'ya bölünüyor mu? 2'ye bölünüyor ancak 3'e bölünmüyor. Dolayısıyla 6'ya bölünmez. Gitti bak. 46'yı şimdi şurası 3 olabilir mi? Buna bakacağız. 3 ile 46'nın çarpımı 6 ile bir sayının çarpımına eşit olabilir mi? Bak şuradaki 6 ile şu alttaki sayıyı çarpıyorum. Yerleri değişecek ya. Bundan dolayı yapıyorum bunu.
Şimdi biz şu 46'yı 3 çarpı 2 çarpı 23 şeklinde yazabiliriz. Eşittir 6 çarpı x. 3 çarpı 2 burada var, 6 burada var. Bunlar sadeleşti. X bu durumda ne olacaktır? 23. Demek ki şu aşağısı 23 olabilir. Birinci sayıyı bulduk biz. Birinci sayı 23. Bunu aldım. Peki devam ediyorum şimdi. 4 olabilir mi orası? 46 şöyle 4 olabilir mi? 4 ile 46'nın çarpımı şuradaki 6 ile bir x sayısının çarpımına eşit olabilir mi? Buna bakıyorum. Şimdi 2 çarpı 2 çarpı 46'yı da 2 çarpı 23 şeklinde yazarsak burada 6 oluştu mu? Oluşmadı. Dolayısıyla bu 6'ya bölünmeyecektir. Gitti. 46 ile 5 olsa 5 ile 46'nın çarpımı şuradaki 6 ile bir sayının çarpımına eşit olur mu? Olmaz. Bu da gitti. 46 ile 6 yazsam buraya. 6 ile 46'nın çarpımı şimdi şuradaki 6 ile bir sayının çarpımına eşit olur mu? Olur. Yine 46'ya eşit olur. Ama bize ne demişti? Farklı iki sayı demişti. O yüzden bunu almıyorum. Aynı sayı bu. 46 ile 7'yi deniyorum şimdi. 7 ile 46'nın çarpımı 6 çarpı bir şeye eşit olma ihtimali var mı? Sol taraftaki sayı 6'ya bölünmez ki. Dolayısıyla bu da gitti. 46 ile 8'i deniyorum. 8 çarpı 46 eşittir 6 çarpı bir şeye eşit olur mu? Şimdi burası 2 çarpı 2 çarpı 2. 8'i böyle yazdım. 46'yı da 2 çarpı 23 olarak yazdım. Buradan 6 gelmedi. Dolayısıyla bu 6'ya bölünmez. Bu da olmadı. Gitti. Şimdi sadece 9 kaldı zaten. Onu deneyeceğiz. Gerçi 0'ı da deneyebiliriz değil mi? 46 ile 9'u deniyorum burada. 49 ile 46'nın çarpımı 6 çarpı bir sayıya eşit olabilir mi? Şimdi 9'u 3 çarpı 3 olarak açtım. 46'yı da 2 çarpı 23 olarak açarsam burası 6x eşit olursa bak 3 çarpı 2 burada var 6. Burada da 6 var. Bunlar sadeleşir. Demek ki 23 çarpı 3'ten 69 olarak gelir. Demek ki x 69 da olabiliyor. Son bir ihtimalim kaldı. O da nedir? 0 olma ihtimali. Onu da şuraya yazayım. 46 ile 0. 0 ile 46'nın çarpımı 6 çarpı bir sayıya eşit olabilir mi? Bu durumda x'in tamamen 0 olması gerekir. Burası 0 0 olması gerekir. Böyle bir şey de olmayacağı için bunu da almıyorum. O zaman iki tane sayı buldum ben buradan. Bir 23 buldum, bir de 69 buldum. Bunların toplamını soruyor bana. Toplamı da 92'dir. Cevabım da Ceyhan seçeneği olacaktır. 9. soruya geldik şimdi arkadaşlar.
A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere ifadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Mesela burada A eksi B demiş. İki tane farklı asal sayı. 3 eksi 2. 1 oldu. Asal sayı mı bu? Hayır, değil. Bu o zaman bir tane bile farklı örnek bulabilirsem bu daima doğru olmaz. Bu gitti. A ve B aralarında asal sayılardır. Şimdi bunlar farklı asal sayılarsa 2, 3, 5, 7, 11, 13 gibi sayılar bunlar. Hangisini seçersem seçeyim bunların ortak bölenleri sadece 1 olacaktır. Bunlar her türlü aralarında asal sayıdır. 2'yi aldım. A üzeri B ve B üzeri A aralarında asal sayıdır. İki tane sayı seçin mesela. 2 üzeri 5 ve 5 üzeri 2'yi seçmiş olayım. Birisi 32 geldi, diğeri 25 geldi. Bunlar ortak bölenleri olmayan sayılar. Acaba tesadüf mü? Başka bir tane daha sayı seçeyim ben buradan. Mesela 3 üzeri 5 olsun. Diğer taraftan da 5 üzeri 3 olsun. 3 üzeri 5 243 gelir. 5 üzeri 3 125 gelir. Bu sadece 5'e bölünecektir. Bu sadece 3'e bölünecektir. Dolayısıyla bunların ortak bölenleri yalnızca 1 olacaktır. Yine bunlar aralarında asal sayılardır. Bunlar her türlü zaten aralarında asal sayı olacaktır. Doğru cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır. 10. sorudayız. Aşağıda bir sayı doğrusu üzerine apartman şekli yerleştirilmiştir. B noktasında bulunan bir kişinin adım uzunluğu 1/6 birimdir. Şurada bulunan bir kişinin adım uzunluğu 1/6 birimmiş. B noktasından A noktasına 6 adım atarak ulaşmaktadır. Buna göre A aşağıdakilerden hangisidir? B noktası önce hangi nokta? Onu bir hesaplayalım. 2 ile 7'yi çarptım 14. 1 de buradan 15 bölü 2. B noktası 15 bölü 2. Şimdi oradan 6 adım ilerleyecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım ilerleyecek. A'ya ulaşacak. Adımlardan her biri 1 bölü 6 birimmiş. 6 çarpı 1 bölü 6. 6'lar sadeleşti. 1 oldu. Bu zaten 15 bölü 2 noktasındaydı. Artı 1 diyeceğim ben buna. 2 ile 1'i çarptım. 2. 15 de buradan 17 bölü 2 olarak gelecektir. Cevabımız da Edirne seçeneği olacaktır. Geldik 11. soruya. Aşağıda verilen düzgün altıgen şeklindeki tekerlek D doğrusu üzerinde ok yönünde hareket etmektedir. Şöyle hareket edecekmiş. Kenarları üzerinde birer rakamı temsil eden A, B, C, D, E, F harfleri gösterilmiştir. Tekerlek 6 kez hareket ettiğinde bir tam dönüş yapmaktadır. Tekerleğin her bir hareketinde A, D, C ve E konumundaki kenarlara karşılık gelen rakamlar A, C, E, D 4 basamaklı sayısını oluşturmaktadır. Önce A, önce şuradaki, sonra buradaki, bak bu birinci sırada, bu ikinci sırada, E 3. sırada, D 4. sıradaymış. Her defasında bu şekilde bir sıralama olacakmış. Örneğin demiş, aşağıda verilen tekerlek ilk haliyle 1497. Bak önce burası alınıyordu. 1, sonra şuraya aldım 4, sonra buraya aldım 9, en sonda yukarıya aldım 7, 1497. İki kez hareket ettiğinde de 4913 oluyormuş. Tekerlek 127 kez hareket ettirildiğinde oluşan 4 basamaklı sayı 63 kez hareket ettirildiğinde oluşan 4 basamaklı sayıdan kaç eksiktir demiş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak 1497 bulduk. Bu birinci adım. Şunu yazalım. Birinci adımda, gerçi bu birinci adım değil değil mi? Daha bu hareket etmeden gösterdiği sıfırıncı adım diyelim biz buna. Sıfırıncı adımda 1497. Birinci adımda bir tane adım attı. 2 aşağıya geldi. Bunların hepsinin bir sonraki rakamını seçin arkadaşlar. 1'den sonra 2 var, yazdım. 4'ten sonra ne var? 7 var, yazdım. Burada 9'dan sonra 3 var, yazdım. 7'den sonra da 9 var, onu yazdım. Bu birinci adımda. İkinci adımı yazıyorum. 2'den sonra 4 var, yazdım. 7'den sonra 9 var. 3'ten sonra 1 var. 9'dan sonra 3 var. Üçüncü adımı yazıyorum. Hep bak bir sonrasını yazıyorum. 4'ten sonra 7 var. 9'dan sonra 3 var. 1'den sonra 2 var. 3'ten sonra 1 var. Dördüncü adımı yazıyorum. 7'den sonra 9 var. 3'ten sonra 1 var. 2'den sonra 4 var. 1'den sonra 2 var. Beşinci adım yazıyorum. 9'dan sonra 3 var. 1'den sonra 2 var. 4'ten sonra 7 var. 2'den sonra 4 var. 6. adımda zaten olduğu yere geri dönecektir artık. Buraya kadar yazmamız yeterli. 127. Hareketinde oluşan sayıyı soruyor. Şimdi bu 6'da 1 tekrarlanıyor bu. 6'da 1 tekrarlanıyorsa 127'yi 6'ya bölerim. Kalana bir bakarım önce. Kalan 1'miş. Birinci adımdakine denk gelecekmiş. Birinci adımımızda bizim ne vardı? Şu sayı vardı. O zaman 127. adımda da bu sayı olacaktır. 2739 olacaktır. Sonra 63 kez hareket ettirildiğinde bir de onu soruyor. Ona da bakalım. 63'ü bu sefer 6'ya bölüyorum. 10 defa vardır. 60 olur. Kalan da 3'tür. Üçüncüye gidip bakacağız şimdi.
Bu da kaçıncı? 63. kez hareket ettirildiğinde oluşan 4 basamaklı sayıymış. Bunların arasındaki farkı soruyor bize. 4 basamaklı sayıdan kaç eksiktir diye soruyor. Bu ikisi arasındaki farka bakarsam 7321'den 2739'u çıkartacağım. 11'den 9 çıktı. Burası 1 kaldı. 11'den 3 çıktı. 8. 2 kaldı burası. 12'den 7 çıktı. 5. Burası 6 kaldı. 6'dan 2 çıkınca da 4 gelecektir. 4582, o da Ceyhan seçeneği olacaktır. Geldik şimdi bu testimizdeki son sorumuza arkadaşlar. Matrix yazılım şirketindeki bir bilgisayar yazılımcısı 1 ve 0'ları kullanarak yazılımlar oluşturuyor. Yazılımda kullanılan 1 ve 0'ların adedi yazılımın uzunluğunu belirlemektedir ve uzunluk U olarak gösterilmektedir. Yazılımın uzunluğu yazılımcı tarafından belirlenmekte ve aynı sayı yan yana en fazla 11 kez kullanılabilmektedir. Örneğin T yazılımı 100110 olarak alınır ise uzunluğu 6 tane rakam kullanıldığı için 6 oluyormuş. Buna göre 100 adet 0 ve sınırsız sayıda 1 kullanılarak oluşturulan T yazılımı için UT'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? 1 ve sıfırlardan oluşturabileceğim en büyük uzunluğu soruyor bana. Bunu ne yapabiliriz? Bunu ne düşüneceğiz? Şimdi bir kere sıfırlarda bir sınır var. 100 tane sıfır olur. Ancak birlerde bir sınır var mı? Birleri istediğim kadar kullanabilirim. Peki bir sayıyı en fazla kaç defa kullanabiliyorduk? 11 kez kullanabiliyorduk. O zaman şöyle diyorum bak, 11 tane 1 kullansam şuraya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane 1 kullandıktan sonra sıfırlardan tasarruf ediyorum. Mecbur ama 11'den sonra bir tane rakamı değiştirmem gerektiği için bir tane sıfırı yazdım. Bir tane sıfır harcadım buraya. Sonra yine birlerden devam etsek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 şeklinde. Sonra bir tane daha sıfır yazsak buraya. Bu bu şekilde devam etse. 100 tane bu şekilde devam etse. Bak şimdi şunun uzunluğu. Şuraya kadar, şundan sonra tekrar ediyor zaten kendini. Şöyle sürekli tekrar edecek kendini. Kaç tane sayı kullandık burada? 12 tane sayı kullandık. Peki bu örüntünün her birinde bir tane sıfır var. Toplamda kaç tane sıfır olduğunu söylemişti bana? 100 tane sıfır olduğunu söylemişti şurada. O zaman 100 tane sıfır için bir tanesi 12 diyorsak bir tanesine, 100 tanesi için de çarparız bunu. 1200 gelecektir. Başka 100 taneyi yazdıktan sonra kullanabileceğimiz sıfır kaldı mı artık? Kalmadı. Artık sıfır kullanamayız. Ama en sonuncu da Şöyle bu devam ettiğini düşünün şöyle. En sonuncu şöyle getirdim getirdim. Daha sıfırı şurada kullandım. Sıfır kullanma hakkım bitti. Sonra birlerle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ancak buraya tekrardan bir sıfır yazamam. Bu bu şekilde kalır. O zaman bunların hepsi 12'şer taneydi. Buradan da 11 tane sayı olduğu için bunun uzunluğu da 11 olacaktır. 1200 artı 11'den de 1211 olacaktır. Alabileceği en büyük değeri sorduğu için cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Bu testi de çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.